Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası'nın onurlu üyeleri. Öğretmen sorunlarıyla toplum sorunları iç içedir dedik, yola çıktık. Toplumsal varoluş için yürüdük, yürüyoruz, yürüyeceğiz. Bilinmelidir ki öğretmen toplumun mühendisidir. Öğretmen toplumun hakkını savunuyor. Biz ülkemizi geri istiyoruz. Biz T L sebebiyle çalınan maaşımızı, ücretimizi istiyoruz. Biz ülkemizin bizim olmasını, bu ülkede insan gibi yaşamak istiyoruz. Bunun için bir Nisan Cuma günü saat on bir otuzda Başbakanlığın önüne gidip tepkimizi hep beraber göstereceğiz. O çerçevede saat on otuzda sendikamızla buluşup hep beraber dayanışarak şarkılarımızla, sloganlarımızla Başbakanlığa yürüyoruz. Bu düzeni yıkacağız.